Şimdi gözünüzde canlandırın. Yıl iki bin bir. Japonya'nın başkenti Tokyo'dan kalkan dev bir Japon Havayolları uçağı. JAL dokuz yüz yedi. Okinawa'ya doğru uçuyor. Bu uçakta yüzlerce yolcu var. Arka koltuklardan birkaç çocuk sesi geliyor. Bir köşede işte uyuyakalan bir iş adamı. Yolculuk gayet sakin. Herkes sıradan bir uçuşta gibi rahat. Tam bu sırada aynı havayolu şirketinin başka bir uçağı. JAL dokuz yüz elli sekiz. Tokyo'dan Busan'a doğru ilerliyor. İki uçak aynı gökyüzünü paylaşıyor ama ne pilotların ne de yolcuların birkaç dakika sonra gökyüzünde ölümle burun buruna geleceklerinden haberi var. Bu sırada Tokyo Hava Trafik Kontrol Merkezi'nde her şey normal görünürken bir şeyler ters gidiyor. O sırada kontrolörlerden biri iki uçağın mesafesini yanlış hesaplıyor ve her iki uçağa da aslında yanlış bir rota veriyor. İşte o an başlıyor. İki devasa uçak birbirine doğru ilerlemeye başlıyor. Hem de farkında bile olmadan Pasifik'in ortasında ve bulutsuz bir gökyüzünde iki dev saatte sekiz yüz kilometre hızla çarpışma rotasında birbirine yaklaşıyor. Ve burada herkesin kanını donduracak bir şey oluyor. İki pilota da aynı yönde manevra yapmaları söyleniyor. Kısacası verilen talimatlar işleri çözmek yerine daha da kötüleştiriyor. JAL dokuz yüz yedinin kaptanı binlerce saatlik uçuş tecrübesi olan, işte kendini geliştirmiş bir kaptan ve bunun hata olduğunu sezebiliyor o an. Bir anlık tereddüt yaşıyor ama hani bir karar vermesi gerekiyor ve e, refleksif bir hareketle uçağı aşağı doğru çekiyor. Kabin aniden alt üst oluyor. Bütün işte kahveler, sular yerlere dökülüyor. Bir anlık sessizlik sonrası kabinde panik dolu sesler yükseliyor. Yolculardan bazıları ne olduğunu anlamaya çalışıyor haliyle. Çocuklar korkudan ağlamaya başlıyor. Kemerini bağlamamış birkaç kişi neredeyse başüstü dolaplara çarpacak kadar havaya savruluyor. Kabin görevlileri ise bir yandan işte müşterilerini sakinleştirmeye çalışıyor. Diğer yandan kendileri de panik içinde. İçeride tüm bunlar yaşanırken pilotlar ise o anda sadece birkaç saniyeye sahip karar verebilmek için. Aynı anda diğer uçak JAL dokuz yüz elli sekiz ise yükseliyor yukarı doğru. Uçak hızla yukarı çıkarken içindeki yolcular da sarsıntıyla birbirine tutunmaya çalışıyor. Hani o an birçok kişi çarpışmanın kaçınılmaz olduğuna inanıyor zaten. Ve işte o an iki uçak birbirini sadece on metre mesafeyle sıyırarak geçiyor. Yahu düşünsenize, gökyüzünde iki tane dev gibi çelikten kuş. Neredeyse birbirine dokunacak kadar yakın bir mesafeden geçip gidiyorlar. Birkaç saniye içinde her şey sakinleşmeye başlasa da o sırada hem yolcular hem de pilotlar ne olduğunu hala anlamış değil.
Tokyo Hava Trafik Kontrol Merkezi de şaşkınlık içinde. Böylesine büyük bir hata yapabileceğine kimse inanamıyor. Yani aslında bu yüzlerce insan için bir mucize. Gökyüzünde büyük bir felaketten yalnızca saniyelerle kurtulmuş bu insanlar. Bu olay Japon havacılık tarihinde bir dönüm noktası oldu. İki uçak arasında sadece bir nefes mesafesi kalması Japonya'daki havacılık güvenlik prosedürlerini tamamen değiştirdi. O gün bu uçakta olan yolcular için o gökyüzü artık aynı değildi. Havada yaşanan bu mucize havacılık tarihinde Pasifik'te Ölümlü Dans olarak anılmaya başlandı. O an gökyüzünde yaşanan bu olay belki yüzlerce insanın hayatını kurtardı ama aynı zamanda bir ders olarak da hafızalarda yerini aldı. Gökyüzü asla ve asla tamamen güvenli değildir. Hele ki insan hatası varsa.